Mehmet Fetihler Sultanı dizisinin setinde talihsiz bir kaza yaşadıktan sonra hastanede tedavi altına alınan ünlü oyuncu Sinan Albayrak'tan güzel haber geldi. Tedavisi tamamlanan ünlü oyuncu setlere geri döndü. Başrolünde Serkan Çayoğlu'nun yer aldığı Mehmet Fetihler Sultanı dizisinin setinde geçtiğimiz günlerde talihsiz bir kaza yaşanmıştı. T V yüz magazin hattı ortaya çıkarmıştı. T V yüz magazin hattından Barış Ağıl'ın haberine göre Sinan Albayrak at üzerinde çekilmesi gereken sahnede kaza geçirmişti. Albayrak at üstüne giderken atla birlikte ağaca çarpmıştı. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan Albayrak hastaneye kaldırılmış ve tedbir amaçlı yoğun bakımda tedavi altına alınmıştı. Sağlık durumu hakkında açıklama yapan Albayrak, "Herkese merhabalar, ufak bir kaza geçirdim. Atımızla ayrı yönlere gitmeye karar verdik. Kısa bir süre şuur kaybı oldu ama gayet iyiyim. Ufak tefek hasarlarımız var, onlar da kısa bir süre sonra toparlanacak. Arayan soran arkadaşlarımız var. Çok teşekkür ediyorum. Her şey yolunda, merak etmeyin" demişti. Hastanedeki tedavisi tamamlanan ünlü oyuncu setlere geri döndü. Sedye üzerinde sahnesini bekleyen Albayrak hayvanları sev- sevindirdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.